Merhaba, bugün sana Hazreti Muhammed yaşamının önceki dönemlerinde İsa Mesih'e mi tapıyordu sorusunun cevabını bizzat hadislerden araştıracağızdır. Öyle ki Hazreti Muhammed meğerse bir Hristiyan mıydı? Hazreti Muhammed meğerse İsa Mesih'e mi tapıyordu diye e, göreceğizdir. Öyle ki aslında ben bunu ne için yapmayacağımdır? Aa bakınız İslam yalanmış. Aa bakınız e, Hazreti Muhammed peygamber değilmiş falan demek için yapmayacağımdır. Bizzat ne için yapacağımdır? Sen İncil'i, Tevrat'ı, yani Allah'ın koruduğuna yemin ettiği, hatta yemin etme gereği bile olmayan bu şeyleri, e, bu kitapları, Allah'ın bu kitaplarını içinde hidayet olduğu, nur olduğu, Allah'ın hükmü bulunduğu söylenen, elinizde yanınızda önünüzdedir, onunla hükmetmeyen kafirdir denilen bu kitapları çöpe atmış birisin ve bunlar yerine İncil, Tevrat yerine hadisi mezhebi dinin içine sokmuşsundur. Al sana senin kurduğun Sünni şeytan dininde gül gibi hadisleri sana gösteriyoruz bakalım. Kimin dini daha Hristiyan diniymiş? E, İsevi İslam mı kanalında öğrettiğim İsevi İslam mı yoksa senin Sünni şeytan dinin mi diye göreceğizdir. Öyle ki aralarındaki en bariz farklardan biri nedir mesela? E, İsevi İslam bizzat yalnızca Allah'a tapmayı öğretirken e, Sünni şeytan dininde ne olur? Dinde yalnızca tek bir peygamber bırakmanı söyleyen bir dindir, öyle değil mi? Eski peygamberlerin kitaplarını korumayı geç, o kitapların e, onların hadisleri dahi yoktur. Hadislerinin dahi yüzüne tükürmüşsündür o peygamberlerin. Hatta ve hatta Kur'an'da geçen sözlerinin dahi yüzüne tükürmüşsündür. Biri hadis-i şerif dediğinde, birisi e, bir hadis buldum dediğinde hiç bu hangi peygamberdendir diye sormayıp bu hangi ravidendir diye soran şeytanın tekisindir. Öyle ki en güvendiğiniz raviniz bile nedir? Kur'an dışında elli tane ayet sana saymaktadır. Ona dair de videom vardır. Geçen videoda ne yapmıştık bizzat? Ee, Fahrettin Razi'nin e, müka neydi kitabın adı, bir saniye. Eee Mefatül Gayb, evet, Mefatül Gayb eserindeki e, Kur'an'ın üçüncü suresinin otuz dokuzuncu ayetine nüzul sebebi olarak e, söylenen bir şekilde Peygamber Efendimizin İsa Mesih'e secde ettiğini söyleyen bu hadisi incelemiştik, öyle değil mi? Ve de e, ne oluyordu yani bu hadise Peygamber Efendimizin İsa Mesih'e secde ettiğine iman etmiyorsan Kur'an'ı anlayamazmışsın. Çünkü neden? Bu bir nüzul sebebidir. Kur'an'daki ayetin nüzul sebebidir. Ve sen nüzul putumuz olmadan Kur'an'ı anlayamıyoruz. Allah kendini açıklamaktan acizdir. Allah kendi kitaplarını korumaktan acizdir. Allah unuttuğu, kaybettiği kitapları hatırlamaktan dahi acizdir diyen bir şeytan olduğun için ne olmaktadır? Allah'ı böyle aşağılamaktasındır. Al sana gül gibi nüzul sebebi, inanacak mısın bunu diye yine söylüyoruz.
Şimdi bu videoda ne yapacağız bizzat? Hazreti Muhammed İsa Mesih'e mi tapıyordu? Ee, onu göreceğizdir. Onu özellikle hangi hadisten göreceğizdir bizzat? Senin namazda e, Kur'an dışında e, okuduğun şeyler var ya, hani hadislerden topladığın şeyler var ya, mesela en basitinden vitir namazında okuduğun iki tane sure nereden gelmektedir? E, Ubey bin Kab'ın e, kendi Kur'an nüshasına katmış olduğu ama şimdiki elindeki Kur'an'da olmayan iki tane sureyi e, okumaktasındır diye sana gül gibi söyleyelim. Yani Ubey bin Kab'ın Kur'an'ında Allah'ın koruyamadığı iki tane sureyi ne yapmaktasındır? Kur'an'da korunamadığı halde senin uydurulmuş o vitir namazında korunmuştur. Orada okumaktasındır. Namazda nasıl pislikler yaptığını, namazda Allah'ı nasıl aşağıladığına çok güzel bir örnektir. Keza namazda neler yaptığına dair videolarım da vardır. En basitinden ne olacaktır yine? Namazda sen Allah'a değil Hazreti Muhammed'e konuşursun, öyle değil mi? Öyle ki peygamberine salat selam edersin, ona hitap edersin. E, bizzat bu e, peygamberine e, hitap ettiğin e, o okuduğun şeyde, e, Ettehiyyat'de ne olacaktır? Ee, aslında bunun hangi hadisten geldiğini inceleyeceğizdir ve de o hadiste bizzat e, Hazreti Muhammed'in ne yaptığını, Cebrail'e secde ettiğini göreceğizdir. Yani Cebrail de kimdir tabii ki? Kur'an'a göre İsa Mesih'in ta kendisidir. Vahiy meleğinin ta kendisidir. Allah'ın ruhunun ta kendisidir. İslam'ın insana bürünmüş halidir. Onu göreceğizdir. Ee, ve de geçen videoda başka neler dedik mesela? Evi, Hazreti Muhammed'in evinde haçlar olduğunu değil mi? Haç ve ikonalar olduğunu, ama nedense e, bir gün kafasına esip de e, hiçbir haçı, hiçbir e, e, ikonayı e, evimde tutmayacağım diye evindeki bütün haçı, ikonaları sildiğini Buhari'den dinlemiştik. Yani aslında bunun Buhari'nin bir uydurması olduğunu, çünkü Hazreti Muhammed'in evinde haç ve ikonaların bulunduğunu bilindiğini görmekteydik. Hadi be, buna böyle de inanma ama en basitinden neyi görüyorsun? Hazreti Muhammed'in yine yaşamından önceki dönemlerinde evinde haç ve ikon, ikonalar taşıyan bir Hristiyan olduğunu Buhari'den görüyorsun artık. Buhari'ye inanırsan diye söylüyoruz sana. Buhari'ye inanırsan yine Hazreti Muhammed'in karısı bile altı yaşındadır, dokuz yaşında da neler yaptıysa onunla yapmıştır diye sana gül gibi peygamberini tanıtalım. Ee, Sünni şeytan dininin peygamberini tabii ki öyle değil mi? Gerçek İslam'ın peygamberi böyle değildir. Senin dine sokmuş olduğun ve de Allah'ın kitaplarını çöpe atarak dine sokmuş olduğun bu yeni doldurduğun kitaplar bizzat hem peygamberi hem Allah'ı hem de bütün diğer peygamberleri, değil mi? Peygamber deyince aklına yalnızca Hazreti Muhammed geldiği için söylüyorum bunu. Bütün diğer peygamberleri de aşağılayan aşağılık kitaplardır diye ortaya koyacağızdır. Keza ve keza Hazreti Muhammed'in yine e, Kabe'de İsa ve Meryem heykellerinin kalmasını emrettiğini ve de bunun e, bu heykellerin resimlerinin ikonalarında bizzat ne olduğunu, dört halife dönemi boyunca da Kabe'den kalkmadığını biliyoruzdur. İlk siyerde dahi bu heykele atıf yapılır ve de ne olmaktadır? Bizzat e, ileriki dönemlerde de işte yine e, bu heykelleri, resimleri orada gördüğünü ifade eden tanıkları da yine hadislerde rastlıyoruz diye söyleyelim. Ne kadar saklanmaya çalışırsa da. Şimdi e, şuradan okuyalım mesela. Sahih-i Buhari'de cilt bir, kitap on iki, hadis numarası da yedi yüz doksan dörtlü okuduğumuzda aslında e, sahabelerin nasıl Cebrail'e taptıklarını yahut da Cebrail'i namazda andıklarını, değil mi? Senin yaptığında tapmak değilse diye söylüyorum. Hani namazda peygamberi konuşurken ona tapmıyorsun ya. Aynı şekilde bunlar da Cebrail'e konuşuyordu namazda. Sonrasında Hazreti Muhammed de buna ne olacaktır? Hiçbir şekilde karşı çıkmayacaktır ama Allah'a hitap edilmesine karşı çıkacaktır. Bunun yerine de ne yapacaktır? Namazda e, şunu şunu söyleyin diyerek de e, Allah'ın elçisine e, hitap etmeyi size öğretecektir. Yani Cebrail'e hitap eden insanların yanına gelecek ve de Cebrail'e nasıl hitap etmelerini öğreten bir tane dua okuyacaktır. Oysa ki sen ne yapacaksındır? Bu duayı alacaksındır. Hadisin ilk başını kırpıp çöpe attın. Bunu da tutacaksındır namazda. Peygamber deyince de aklına yalnızca Hazreti Muhammed geldiği için namazda bunu okurken ne yapacaksındır? Hazreti Muhammed'i düşüneceksindir. Oysa ki hadiste bu bizzat Cebrail için kullanılmıştır diye göreceğizdir. Kaldı ki Kur'an'da da Cebrail yine bir peygamber olarak alındı, anılır. Hatta o peygamberin ne olduğunu, Allah'ın ruhu olduğu ve de e, insan formunda bizzat Meryem Ana'ya göründüğünü göreceksindir. Şimdi görelim. E, Şakik bin Seleme anlatıyormuş. Abdullah dedi ki, az önce numarasını okuduk zaten hadisin. Abdullah dedi ki, biz peygamberin arkasında namaz kıldığımızda oturarak selam o selam olsun Cebrail'e gibisinden sözler söylerdik. Gördüğünüz gibi peygamber de onların önündeymiş ve de söylerdik diyor. Bir kere söyledik falan demiyor, değil mi? Bu uzun bir süreye yayılmış bir şekilde tekrar eden bir davranışmış. Selam olsun Cebrail'e diye Hazreti Muhammed'le birlikte namaz kılıyorlarmış. Hazreti Muhammed onlara imamlık ederken bunlar da Cebrail'e konuşuyorlarmış. Her neyse öyle sözler söylerdik. Allah'ın Resulü bir gün bize baktı ve şöyle buyurdu. Gördüğünüz gibi yine bir gün Hazreti Muhammed bunu yapmayı e, yapmaya karar vermiş. Önceki günlerde bunu yapmamış. Cebrail'e konuşabilirsiniz diye e, herhalde izin, izin vermiş o insanlara. Her neyse demiş ki peygamberiniz, Allah'ın kendisi selamdır ve sizden biriniz namaz kılarsa şöyle desin.
Ee, Allah, e, diğer hadislerde de göreceğin gibi, buna benzer hadislerde de göreceğin gibi Allah'ın kendisi selamdır, ona selam edilmez demektedir Hazreti Muhammed burada. Ve de e, oysa ki Cebrail'e selam edilmesine hiçbir şekilde karşı çıkmamaktadır. E, diyor ki namaz kılarsa şöyle desin diyor. Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve tayyibat şeklindeki şeyi okuyor ve de orada ne diyorsun? Bütün iltifatlar, dualar ve iyilikler Allah'adır. Hemen bakınız ilk açılış bu. Ne kadar güzel değil mi? Şirk mirk yok diyeceksin. Hemen sonraki cümle ne diyor? Selam olsun sana ey Nebi. Değil mi? E, demek ki ya diyeceksin ki ya senin Allah'ın aslında Cebrail'in ta kendisiymiş bu e, hadiste sahabelerin yaptığı gibi, yahut da ne yapacaksındır? Tamam, burada Hazreti Muhammed kendisine tapılmayı öğretmiş Cebrail'e tapmak yerine. Oysa ki ama yine ilk başta e, Allah'a Allah'ı övülüyorken sonrasında birden Hazreti Muhammed yapıştırılmış araya diye göreceksindir. Biz bunu nereden hatırlıyoruz? Bizzat e, minarede okudun. Cami adındaki put yuvası, şeytan yuvası var ya hani, ne Kur'an'da ne hadiste geçmeyen uyduruk şeytan mabedi var ya hani, e, orada oysa Kur'an'da nedir? E, son mescit kilisedir. Hadiste Kabe dahi bir kilisedir. Her neyse o cami adındaki uyduruk mescidinin sonradan inşa ettiğin, sonradan dine soktuğun o mescidin e, minaresinde ne okumaktasındır aslında yine? E, bizzat e, Hazreti Muhammed'e hitap edersin yine aynı şekilde. Yine bu, bu tür sözler söylersin. Peygamberini böyle Allah'ın arşındaki nur, öncekilerin sonrakilerin efendisi şeklinde böyle Adem'in dahi efendisi değil mi? Peygamberlerin efendisi. E, her neyse e, böyle şeytanın suçunu falan da ona yüklersin böyle. Onu översin, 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 översin. Sonra en sonunda dersin ki bütün övgü Allah'a aittir. Burada aslında bunu hemen bu şekilde bitince bizim sünni şeytanlar diyorlar ki aa ne kadar da tevhidli dinimiz var. Oysa ki yaptıkları şey nedir? Hazreti Muhammed'i orada Allah'a eşit tutmaktır. Bunu da yapan nedir? Bizzat şeytanın ta kendisidir, öyle değil mi? Şeytan seni böyle sınamaktadır. Şeytan senin dinine böyle şeyleri katmaktadır. Sana da öyle güzelce saklamaktadır Hazreti Muhammed'e taptığını, Hazreti Muhammed'e taptırıldığını diye göreceğizdir. Selam olsun sana ey peygamber e, şeklinde devam ediyor ve de e, sonrasında da şunu söylüyor. Eşhedü en la ilahe illallahu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü, değil mi? Bu da buradan geliyor yani. E, kelime-i şehadetinizi okuyor. Burada da aslında ne yapmış oluyor? Cebrail'e tapan sahabelerine hayır, ne Cebrail'den bahsedin, ne diğer meleklerden bahsedin, ne diğer peygamberlerden bahsedin. Allah'ın tek peygamberi benim. Aha, onu da burada kelime-i şehadetle Yalnızca benim adımı anacaksınız diye söylüyor. Burada da değil mi? Öyle söylemiyor ama bu kelime-i şehadeti bu şekilde öğretmesinden dolayı kelime-i şehadeti Allah kitabında söylememişken sen e, hadislerden topladığın için al sana gül gibi hadis, diğer peygamberlerin adını anma, dinde yalnızca Hazreti Muhammed'i peygamber olarak bıraktığın Sünni şeytan dininin gül gibi kelime-i şehadetidir diye ortaya koyacağızdır. Başka bir hadise geçelim değil mi? Bu yetmedi sana. Nesai bin altı yüz yirmi beşte ne olur? Hazreti Muhammed Rabbul Cebrail diyerek namaz kılmaktadır. Namaz kılarken Rabbul Cebrail demektedir diye ortaya koyacağızdır. Keza Buhari üçüncü hadiste ne olacaktır? Hazreti Muhammed'in karısından rivayettir ve de peygamberlik öncesi hayatı şöyle anlatılmaktadır. Hazreti Muhammed'in peygamberlik öncesi hayatı e, bizzat karısı tarafından şöyle anlatılmaktadır. Hira mağarasına gider, orada uzun geceler tehennüs ibadeti yapar diye söylemektedir. Ee, Buhari tehennüsü ibadet etmek olarak anlasa da, e, yani kendisi öyle bir yorum dayatsa da ne olacaktır? Kelime İbranice tehinnota yani ilahelere dayanıyordur. Çünkü zaten Hazreti Muhammed'in de konuştuğu şeyler e, nedir böyle? Bizzat Allah'ın kitaplarına dayanacak şeylerdir, öyle değil mi? O yüzden dolayı da yine Allah'ın kitaplarının dilinden kök alacak e, kelimelere bakmak daha uygundur. E, tehinnota yani ilahilere dayanıyor olabilir. Hazreti Muhammed burada ilahiler e, okuyor olabilir. Aynı zamanda ne anlamına geliyor? Günahtan arınma anlamına gelen bir kelime de olabilmektedir bu kelime için. Yani namaz mı kılıyordu, ilahi mi söylüyordu, kendini vaftiz mi ediyordu bilemeyiz ama bunlardan birini Hazreti Muhammed yapıyormuş. Devam ediyoruz hadise. Mağarada bunları yaparken sonra ailesinin yanına dönerdi. İkamet için yiyeceğini alır, sonra tekrar yiyeceğini almak üzere Hatice'nin yanına dönerdi. Hira mağarasındayken Hak kendisine gelinceye kadar bu şekilde devam ederdi diye anlatılıyor. Yine karısından bir hadiste, başka bir hadiste değil mi? Bizzat Buhari'de anlatılır ki Hazreti Muhammed'in evinde bir sürü haç ve resimler asıldır dedik. Ee, onun Hristiyanken Hira mağarasına girip yemek ayini yapması da yine çok manidar olmaktadır. Ve ilk vahyinde bu ibadetleri sırasında bizzat Cebrail'den edinecektir. Bunun yanında peygamberliği öncesinde Kabe'ye kilise malzemelerini astığı da hadislerde yine anlatılmaktadır ki e, peygamberlerin sonunda da bizzat ne olduğunu e, kilise malzemelerini geç, Kabe'yi kilise malzemeleriyle onarmaya geç, bizzat Kabe'nin içine yine İsa, Meryem heykellerinin konulduğunu görmüştük. Ayrıca tarihi kayıtlara göre o dönemde yalnızca Arabistan'da Meryem'e tapıldığı da e, bilinmektedir, değil mi? İsa'nın vaazlar vermiş ve çarmıhta ölmüş olduğu Kudüs'e dönüp yıllarca namaz kıldığını da bilmekteyizdir. Yani İsa Mesih'in vaaz vermiş olduğu ve de çarmıhta ölmüş olduğu Kudüs'e de Hazreti Muhammed'in yine dönmüş olduğunu bizzat Kur'an'dan dahi bilmekteyizdir diye söyleyelim. Hatta ne olacak, ne olacağını ilk İslam dönemlerinde de oranın hala bir hac merkezi olarak tutulduğunu ve onun e, bizzat Müslümanlarca yapıldığını da biliyoruz. E, peygamberlik öncesinde Hacer-ül Esved'i değil mi? Yine Kabe'ye yerleştiren odur. Yani Hacer-ül Esved de İsa Mesih'i temsil eder. Öyle ki İncil'de bu apaçıkça bellidir. E, redde, kendisi için İsa Mesih der ki reddettiğiniz taş köşenin baştaşı oldu der. Bu yüzden dolayı Hacer-ül Esved yani Kabe'nin köşesindeki baştaş bizzat İsa Mesih'i temsil etmektedir. E, zaten Arabistan'da yine en büyük kabilelerden biri e, Benu Hanife kabilesi değil mi? Orada da ne olduğunu Hazreti Muhammed döneminde e, Hristiyanlığın çok yoğun bir şekilde orada domine ettiğini o kabileyi, onu bile görmekteyizdir. Bu yüzden dolayı e, Kabe'deki o taşın e, anlamını anlamamaları için e, kusura bakma da e, yani senin sünni dini alimlerin kadar zeka seviyesine ve de dini e, meraka sahip olmaları gerekir diye çok güzel bir şekilde açıklayayım. Her neyse, Hazreti Muhammed ne yapıyordu? O taşın etrafında dönüyordu, o taşı öpüyordu, o taşa elini sürdürüyordu. O taşın Allah'ın eli olduğunu söylüyordu ki Kur'an'da da Cebrail'in kelime anlamı bizzat budur diye söyleyelim. Aynı zamanda e, ne olduğunu göreceğizdir. Eee Buhari'de dört bin dört yüz elli iki ve dört bin dört yüz elli üçte bu az önce okuduğum hadisin e, sonucunun ne olduğunu göreceğizdir. Yani Hazreti Muhammed Cebrail'e tapılmasının yerine kendisine tapılmasını öğretti. Bu hadiste e, bizzat sonucunda da e, Hazreti Muhammed'in ölüm döşeğine geldiğinde e, Ebu Bekir'in gelip Hazreti Muhammed'e tapmayın, onun yerine Allah'a tapın diye e, hatta Kur'an'a yeni bir ayet kattığını söyleyen yine Buhari'de gül gibi hadis bulacağızdır. Buhari dört bin dört yüz elli iki dört bin dört yüz elli üç dedik. Ayşe'den rivayettir yine. Ebu Bekir dedi ki eğer sizden biri Muhammed'e ibadet ediyorsa şüphesiz Muhammed ölmüştür. Gördüğünüz gibi orada Hazreti Muhammed'in cenazesinde bile e, o insanlar diyor ki içinizden Muhammed'e ibadet ediyorsanız işte e, Muhammed ölmüştür. Fakat sizden biri Allah'a ibadet ediyorsa şüphesiz Allah diridir ve asla ölmez diye söylemektedir. O zaman da bile Hazreti Muhammed'e tapmanın ne kadar yaygın olduğunu, öyle ki cenazesinde dahi bunu söyleme gereğinin Ebu Bekir tarafından duyulduğunu görüyoruzdur hadiste. Sonra Muhammed ancak bir elçidir şeklindeki Kur'an'ın üçüncü Surenin yüz kırk dördüncü ayetini sonuna kadar okudu. Allah'a yemin olsun ki diyor Ayşe, sanki insanlar Allah'ın bu ayeti daha önce indirdiğini Ebu Bekir okuyuncaya ve herkes ondan alınıncaya kadar bilmiyorlardı. Ebu Bekir bunu okuyana kadar Hazreti Muhammed ölmüş artık. Kimse yok ki, hani o kadar hafızın bilmem ne var ya, kimse yok ki, kimse yok ki bu ayet Kur'an'dandır diyen, hiç kimse bunun Kur'an'da olduğunu hatırlamamış. Hiç kimse böyle bir ayet indiğini hatırlamamış. Ayeti de tekrar okuyayım ki sana. Hani Kur'an her yerinde geçmesi gereken bir ayet olduğu bir aklına gelsin. Kur'an eskiden Ebu Bekir onu bu şekilde kendi tarafından yazmadan önce değil mi? Çok ayrı bir Kur'an mıydı? Hazreti Muhammed'e tapmayı mı öğretiyordu diye sana gül gibi soruyu sorayım. Oysa ki sen hadislere inandığın için bunları soruyoruz. Çünkü bunların hepsi aslında Buhari'nin kendi kurgusudur, öyle değil mi? Ebu Hanife'ye düşmanlık eden, Ebu Hanife'yi linç eden, ona deccal, e, şarlatan, kafir diyen ve de e, Türk, kendisi de bir Türk düşmanı olan Buhari öyle değil mi? Türklerle savaşmadan kıyametin kopul, kopmayacağını söyleyen, bizzat bunu Hazreti Muhammed'in ağzına sokup söyleten, hatta ve hatta Türklerle savaş babı diye hadisinde bölüm dahi açmış olan bu Türk düşmanı, Türk ırkçısı e, kendi yeni Allah'ından okuyalım değil mi? Okuduk işte hadis gül gibi. Buhari'nin kurgusudur. Her neyse e, ne oluyor? Muhammed ancak bir elçidir ayeti. Yani bu ayet yahut da buna benzer hiçbir ayet buradaki sahabeler tarafından, hiçbiri tarafından bilinmiyor ki Kur'an'da buna benzer ayetlerin olduğu, ama Ebu Bekir söylüyormuş. Neyse. E, hadiste bu şekilde görmüş oldun. Ebu Bekir mi aslında Kur'an'ı uydurduğu şeklindeki gül gibi videomu da izleyebilirsin. Ben bunları savunmuyorum de, tekrar dediğim gibi ben sen e, hadisleri savunduğun için sana biraz namuslu, şerefli bir şekilde kitaplarını tut madem diyorum. Madem Sünni şeytan dinini kurmuşsun, en azından hadislerine biraz saygın olsun. En azından o kitaplarda anlatılanlara uy, onları saklama, onların saklanmasına izin verme. Biraz namuslu, şerefli ol diye sana söylüyoruz. Kaldı ki biraz namusu şerefi olan varsa benim videolarıma olduğu gibi reddiye çeker diye de bekliyoruz. Kanalda binden fazla videom var. Hodri meydan bakalım, bir yıldan fazladır yine çağırıyoruz değil mi? Ama gelen yok. Zafer Duygu'ya dahi bile on beş yahut da daha fazla reddiyem var. Reddiye reddiye. Buna rağmen hani diğer videolarım hepsi reddiye zaten de, ama sırf Zafer Duygu'ya hitap ettiğim on beşten fazla videom var. Hiçbirine ne reddiye çekiyor, ne kale alıyor, ne benim mesajlarımı engellemekten kendini alıkoyuyor. Tartışma programlarına dahi yazıyorum. Bu adamı karşıma getirin. Kim daha e, Kur'an ayetlerini okuyormuş, kim kendi kafasındaki putları okuyormuş diye bir görelim diye yapıyorum. Hodri meydan bütün alimlerini çağır diyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı da unutma madem.